Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yargı videosuyla sizlerin karşısındayız. Sizler için Yargı dizisinin başrol oyuncuları Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'e özel hem set fotoğraflarını hem de yeni bölüm özel kareyi sizler için paylaşıyoruz arkadaşlar. Kaan Urgancıoğlu sette yeni bölüme hazırlanırken yeni fotoğrafı paylaşıldı. Buyurun gelen kareyi sizler de izleyin. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.